Rabbim, Rabbim bir daha göstermesin, yaşatmasın kimseye.
Vermemiş bir şey. Amin. Tüm Türkiye'ye teşekkür ediyoruz.
Hepimizi, bütün insanlığı korusun bu tür afetlerden.
Herkese yardım ettiği için, herkese el uzattığı için.
Biz zaten bunu doksan dokuzda yaşamıştık.
Evet, benim oğlum oradaydı, askerdi.
doksan, ha, doksan dokuzda biz Maraşlıları, Anteplileri, Hataylıları, Malatyalıları hepsini Kocaeli'de bizim yaralarımızı sararken yanımızdaydılar. Allah razı olsun.
Allah sizden razı
Bugün de biz sizin yanınızda olmaya, acınızı paylaşmaya, çünkü acılar paylaştıkça azalır.
olsun. Öyle bir koordine oldunuz ki sanki buranın belediyesiymişsiniz gibi <clears throat> sahaya o kadar hakim oldunuz ve adaletli bir şekilde en ufak icralara bile yardım ulaştırdınız.
Eyvallah.
Bizim e, gönlümüze taht kurdunuz. Yani biz sizlerle ısındık ve sizlerle ayakta kaldık. İyi ki varsınız, iyi ki bir kardeş olduk.
İki, iki, iki ilçe, iki şehir, Kocaeli, Maraş, tabii diğer deprem bölgelerinde yine Dulkadiroğlu, Körfez, on iki Şubat hep kardeş olduk.
Allah razı olsun.
Evet.
Başkanım, biz Körfez'in sütçü imamlarını burada gördük.
Eyvallah.
Allah razı olsun hepinizden.
İlk geldiğimiz gün e, muhtarımızla karşılaştık. E, işte Rabbimiz e, işimizi kolaylaştırmak için bize çok iyi bir rehber e, gönderdi.
Estağfurullah.
Geldik, okulu gördük, dedik tamam biz buradan hizmet edelim. İşte e, Gazi Paşa mahallemizin muhtarı sağ olsun o bizi getirdi buraya. Bütün muhtarlarımızla birlikte güzel bir koordinasyonla çalışmalarımızı sürdürdük. Herkese ulaşmaya çalıştık. Çünkü e, Dulkadiroğlu ilçemizin toplam e, yüz dört civarında mahallesi var.
Ulaştınız.
Bunun işte kırk beş tanesi merkez mahalle. Bütün mahallelerimize ekiplerimiz günde en az elli sefer yaparak işte araçlarımızı, gezici mobil araçlarımızı doldurarak her gün elli seferle muhtarlarımızın gösterdiği ailelere işte buradaki gıda yardımlarımızı, işte ısıtıcılarımızı, giyim, neye ihtiyaç varsa sobasını, odununu, ekmeğini, suyunu taşımaya çalıştı. Arkadaşlarımız da inanın canla başla çalıştılar. Önce iki üç gün önce yüz kişilik ekibi Körfez'e gönderdik. Onlar on gün kadar çalıştı. Şimdi yeni ekibimiz geldi. Onlar da şu an yine çalışmaya devam ediyorlar. Hadi bakalım. Al bakalım. Bu da senin. Eğitim başlayacak inşallah. Başlayınca okullara devam. Tamam mı? Hangi renk istiyorsun? Ha, var mı sende? Olsun, bir tane daha alsın. Evet çocuklar. Alın bakalım. Birer tane de. Hadi. Hadi gelin toplu bir resim alalım.
Bir de başkanım toplu bir aile fotoğrafı.
Hadi gelin bakalım.
Bir aile fotoğrafı alalım. Bütün ekibimizden inşallah.
Bizi duygulandırdınız hakikaten.
Sizlerden de. Çok teşekkür ederim. Birliğimizi bozmasın inşallah.
Amin, amin, amin. Yani en büyük gücümüz o zaten. Birlik, beraberlik, kardeşlik. Her şey çocuklarımız için, geleceğimiz için değil mi çocuklar? He? <laughs> Haydi bakalım.
Yere çünkü.